Merhaba arkadaşlar, ben Tuğcan, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta daha önce paylaşmamış olduğum, yani tanıtımını yapmamış olduğum Anunnakilerden Vahiyler adlı kitabımı ve yeni çıkan Anunnakilerin Saklı Tarihi 1 adlı kitabımı sizlere tanıtıyor olacağım. Evet, gerçekten ikisi de çok dolu dolu oldu. Okuyan kişilerden, geri dönüşlerden hep olumlu dönüşler oluyor. Yani geri bildirimler oldukça olumlu arkadaşlar. Zaten ben de yazarken de çok keyif aldım. Benim hani özelliğim kitap yazarken böyle bağlantılar kurmak. Sadece hani kanal bağlantısı yoluyla aldığım bilgiler değil. Bununla birlikte tabii kendim de araştırıyorum. Farklı farklı kaynaklardan işte bilim, mitoloji, efsane, işte ufoloji, teoloji, onlarla da birbirine bağlantılar kurarak o şekilde anlatıyorum. O yüzden hani birileri çıkıp hani siz bunu neye istinaden söylüyorsunuz, bunlar teyide muhtaç bilgilerdir gibi söyleyemezler. Çünkü gerçek bir bilgi geldiği zaman bütün her şeyi açıklıyorsa o zaman o doğrudur zaten. Hani onu sorgulamaya bile gerek yoktur. Hani bu budur dersin. Sonra bütün bakmışsın o her şeyi açıklıyor. O zaman onun gerçek olduğunu anlarsın. Hani alternatif bir gerçeklik olarak sunuluyorum gibi görünebilir ama şu an bizlere anlatılan birçok şey havada kalıyor, açıklanamıyor. Özellikle dinlerde bazı konular işte Allah'ın bilgisinden sual edilmez deyip geçiştiriliyor. Ben burada her şeyi anlatıyorum kitaplarımda. Özellikle Anunnakilerden Vahiyler adlı kitabımda tamamen üst boyut bilgilerle gelen bilgilerle dünyadaki bilgileri harmanlayarak anlattım ve birçok şeylere açıklama getirdim. Şimdi kitabımın içeriğinden bir kısaca bir bahsedeyim. Anunnakilerden Vahiyler adlı kitabın içinde arkadaşlar önce uyanma sürecinden bahsediyorum. Bu yani dini boyutun içine de girip dini vecibeleri de yerine getirip oradan nasıl çıktım, uyanma sürecim nasıl oldu, farkındalığım nasıl arttı, bilincim nasıl yükseldi onları anlatıyorum. Ardından inanç kalıplarının kırılmasından bahsediyorum. Dini boyutlarda geçen bazı konuları ele alıyorum. Sonra ruhsal hiyerarşiden bahsediyorum. Ruhsal hiyerarşi işte mutlak yaratıcıdan, ruhlardan, melekler aleminden, matrix sisteminden, bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Daha sonraki bölümde ise evrenimizde var olan ana varlık gruplarından, işte Felineller, Karayanlılar, humanoidler, reptiloidlerden bahsediyorum. Bu reptiloidlerin türlerinden bahsediyorum. İşte efsanelerde, mitolojide ve günümüzdeki reptiloidleri anlatıyorum. Reptiloid tarikatları anlatıyorum.
İnsanlardaki reptoid özelliklerden bahsediyorum ve galaktik geni anlatıyorum. Sonra dördüncü bölümde ise kısa olarak bir Anunnakiler konusuna değiniyorum. Bu kitabın adı her ne kadar Anunnaki ismi geçse de kitapta Anunnakilere kısaca değiniyorum. Çünkü benim asıl amacım Anunnakilerin çocukları olan, insanlardan olma çocukları olan peygamberler. Onları daha çok bu kitapta işledim. O yüzden Anunnakilere kısaca işte Nibiru gemi gezegeninden, Nibiru'nun altın arayışından, ondan sonra işte Nefilimlerden falan bunlardan bahsettim. Asıl önemli olan 5. bölüm, orada Anunnakilerin peygamber çocuklarından bahsediyorum. İşte Adem, Havva, Adem ve Havva'nın cennetten kovuluşu, Anunnaki'nin insan soyunu devam ettirmek için yaptıkları, Kabil'in Habil'i öldürmesi, Adem'den Nuh'a uzanan gerçek soy, ki Kur'an'da biliyorsunuz biz bu soyu alemlere üstün kıldık demiştir. Neden üstün kılındığını da anlatıyorum. Sonra İdris Peygamber, Nuh Peygamber, İbrahim babası olan Teruh Peygamber ya da Terah diye geçer. Sonra İbrahim Peygamber, Yakup, Yahuda, Yusuf, Musa. Ardından Büyük İskender'i anlattım ki Zülkarneyn Peygamber olarak bilinir kendisi. O Büyük İskender olduğunun delillerinden bahsettim Zülkarneyn'in. Sonra İsa ve Muhammed Peygamber'i de en son anlattım. Son bölümde de arkadaşlar dinlerde geçen dini terimler ve olaylardan söz ettim. Yani dinlerde anlatılan işte şu kelime nedir, bu nereden gelmiştir, bu olay nedir gibi onları anlattım. Mesela domuz yemek neden günahtır? İşte bunların yani dini bakış açısıyla değil, farklı bakış açılarıyla anlattım arkadaşlar. Gerçekten çok ilgi çekici bir kitap oldu. Şimdi kitabın içinde şok edici bilgiler var. Özellikle dini kesimde olan insanlar için şok edici, sarsıcı bilgiler var. Şimdi bu bilgileri neden veriyorum? Önce onu söyleyeyim. Şimdi benim amacım, yani görevim insanlığı hani uyandırmak. Bunun için o bilgileri bana verildi. Ben de bunu insanlığa anlatıyorum. Ancak 3,5'ta böyle olup da 4'e geçmek üzere olan ama bir türlü geçemeyen kişilere yönelik de görevim olduğunu söylendi. Onun için de son iki kitabımı bu şekilde yazdım. Çünkü araştırıyorlar ama o bilgiye ulaşamıyorlar bir türlü. O yüzden de kısır döngüden çıkamıyorlar. Hani burada bir hata, burada bir yanlışlık var. Hani nerede bir şeyler oluyor, burada bir doğru yerde değilim gibi hissediyorlar ama cevabı bulamıyorlar insanlar. O yüzden de ben bu bilgileri direkt açık açık anlatıyorum. Hatta bazı bilgiler o insanlar için şok edici oluyor. Şok etmek istememizin sebebi de Astral bedenleri Anunnakiler implant taktıkları için onlar köle bilincinden çıkmasın diye bunu yaptılar. Ve insanlıkta hani talimatları yerine getirsinler, itaat etsinler Anunnakilere. Bu şekilde DNA'larını etki ederek bu şekilde programladılar. Buradan çıkabilmek için bir de ayrıyeten farklı farklı mühürler var, J mühürleri gibi. Şimdi astral bedendeki implantları diskalifiye etmek için, bir nevi kısa devre yapmasını sağlamak için şok edici bilgi veriyoruz. Şok edici bilgi verince birdenbire kişi ne oluyor, neredeyim falan durumuna girmeye başlıyor. Ve o zaman hani gerçekten de bilinç kazanmaya başlayıp dördüncü boyuta doğru yükselmeye başlıyor. Bundan dolayı da böyle sarsıcı bilgiler veriyorum. Örneğin <laughs> bir gün İzmir'de bir seminer vermiştim. 6 saat sürecek diye söyledim ama seminer uzadı. Ve bir tane din hocası gelmiş, başörtülü bir bayan. Eşi de dışarıda arabada bekliyor. 2 saat uzuyor seminer, 8 saatte bitmişti. Ve tabii bu seminerde verdiğim bilgilerde hani Kur'an'dan, ayetlerden örnekler vererek de anlatıyorum. Kadın böyle kalktı, böyle sürekli dolanıyor. Beynim yandı, beynim yandı diye dolandı, dolandı. Ondan sonra oturdu, telefondan ayetlere baktı böyle. Ondan sonra hakikaten dediklerinin doğru olduğunu görünce giderken de elimi sıktı, fotoğraf çekindi. Ve dışarıda eşi beklemesine rağmen 2 saat falan eşini dışarıda bekletti. Böyle olur. İşte insanların hani beyni yanar, <laughs> kısa devre yapar. Çünkü amaç o implantları yakmak. Çünkü dini boyutta olan insanlar arkadaşlar aynı fabrikasyon ürünü gibi, aynı fabrikadan çıkmış gibi görünürler. Ve aynı şeylere şartlanmış olurlar. Bir türlü hani ağzınızda kuş tutsanız onların fikirlerini, düşüncelerini, inançlarını değiştiremezsiniz. Ancak şok edici bir şey verirseniz, işte o verdiğiniz bilgide doğru olarak şoklama yaptığınızda o zaman bu çipler yanıyor ve kendilerine geliyorlar. O zaman tam anlamıyla araştırıp birdenbire çok koyu bir adam deist olabiliyor. Kara çarşaflı birisi birdenbire yani saçını bile açabiliyor. Yani böyle bir değişimler meydana gelebiliyor. Dediğim gibi bu bilgileri vermemizdeki amaç insanların uyanması, şuurlanması, gerçeği görüp aynı zamanda tekamül etmesi. Bu doğrultuda da kitaplar yazıyorum. Tabii ben bu Anunnakilerden Vahiyler adlı kitabı yazdım. Ancak o ara böyle boşanma sürecindeydim ve bu yoğunluktan dolayı yani bir tanıtım videosu çekemedim. Sonra taşınmam falan gerekti. İkinci kitabı, yani son kitabını da çıkardıktan sonra dedim birlikte hani tanıtımını yapmış olayım dedim. Ama gerçekten arkadaşlar hani bu Anunnakilerden Vahiyler kitabı dediğim gibi Sistemi daha iyi anlamak için ve dinlerde geçen bazı terimleri, kavramları, hikayeleri tam olarak öğrenmek için yazılmış bir kitap. Ve peygamberlerin de gerçek hayat hikayelerinde aldığım kanal bağlantıları doğrultusunda yazdım. Gerçekten dediğim gibi şok edici bilgiler var. Şimdi diğer kitabıma geçeyim arkadaşlar. Bu diğer kitabım görmeyenler için gösteriyorum. Anunnakilerin Saklı Tarihi 1 adında. En az 3 cilt olacak şekilde yazmayı planlıyorum. Evet, şimdi bu kitabı şöyle söyleyelim. Öncelikle bu sunuş bölümünde yine evrensel ruhsal hiyerarşi olarak söylediğim melekler olarak, melekler alemi olarak bilinen ama dinlerdeki meleklerle ilgisi yok, onu karıştırmamak lazım. Dinlerdeki melekler İgigilerdir arkadaşlar. Onu da başka bir videomda anlatmıştım. Şimdi burada evrensel ruhsal hiyerarşiyi anlattım. Kuruculardan bahsettim, mutlak yaratıcıdan bahsettim. Yine Fenneler, Karayanlılar, Reptoidler, Hominidlerden bahsettim. Galaktisimizin unutulmuş tarihinden bahsettim arkadaşlar. Ve bu ana varlık gruplarını yine detaylı bir şekilde ama farklı bir şekilde anlattım. Bunların yapmış oldukları galaktik savaştan bahsediyorum ki bunlar çok önemli. Sonra bu galaktik savaş sonucunda Galaktik Federasyon'un Nibiru'yu gemi gezegenini yapmasından, bu gemi gezegeninin kalkanlarında meydana gelen hasardan dolayı o kalkanı yapmak için altına ihtiyaç duyduğundan, bunun için tabii ki monoatomik düzeydeki altından bahsediyorum. Tabii bunu altından da üretebiliyorlar. O yüzden dünyamıza geldiklerinden ve ardından da belli bir yere kadar tamamen Anunnakileri anlattım. Ne yerler, ne içerler, dünyada neler yapmışlar falan, bunların hepsini tek tek ele aldım. Tabii ki bunları arkadaşlar almış olduğum bilgiler doğrultusunda yapıyorum ve bu şekilde anlattığımda bütün taşlar yerine oturuyor. Hani kitabi bilgilere ya da tabletlere dayanarak bunları yazmış olsak birçok soru havada kalmış olacak. Şimdi tabletlerde neden bir sıkıntı var? Özellikle bunlar tabii çok uzun süre yaşadıkları için Anunnakiler, Marduk dünyanın başına geçtikten sonra bütün tabletleri ortadan kaldırdı ve önce Enuma Eliş destanını yazdırdı. Tabii ki uydurulmuş bir destan, öyle bir gerçekte öyle bir şey olmadı. Ve bir de tabletler yazdırdı. O tabletleri de işte gömdürdü. İnsanlar da bulunca o böyle olmuş, şöyle olmuş falan diye düşündüler. Çünkü şöyle bir özellik vardır. Yazılı şeyler daha doğru olarak kabul edilir. Yani siz birine bir şey söylediğinizde ha der geç kişi geçer ama yazılı olarak bir belge ile sunduğunuzda ha demek ki böyleymiş diye anlatılır.
O yüzden de ben mesela sürekli videolarda çekiyorum, anlatıyorum. Buna benzer bir sürü konuları anlatıyorum. Ama insanların bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Ama nedir? Söz gider ama yazı kalıcıdır. Onun dışında arkadaşlar dünyanın kontrolü için reptilyanlar ve insansıların mücadelelerinden bahsettim. Bazı yıldız gruplarından, işte Aldebaranlardan bahsettim. Atlantislerin dünyaya gelişi, Lemuryalılar, sonra Nibiru'nun yine dünyaya gelişinden bahsettim. Dünya, Ay ve Nibiru ilişkisini anlattım. 10. gezegeni bilimsel olarak Planet X olarak anlattım. Hani bilimsel kaynaklarda ne şekilde geçiyor, NASA bununla ilgili neler söylemiş. İşte Voyager 2'nin 1986'daki işte tespitinden, bunlardan bahsettim. Ayın gizemli olmasından, Ayın neden dünyanın 49'da bir ağırlığa sahip olmasından, Oyuk Ay teoreminden bahsettim. Sonra Zodyak çağlarından, ardından Büyük Yıldan, yani gezegen, güneş sistemimizin Samanyolu etrafında tam bir turuna bu büyük yıl ya da siklus denir. Onu anlattık arkadaşlar. Evet. Sümer tabletlerinin dünyanın oluşumundan bahsettim. İşte hayatın dünyada nasıl oluştuğundan, hani Nibiru'yla Tiamat çarpıştıktan sonra ne gibi bir aktarımlar meydana geldi onları anlattım. Yaşayan kütüphaneden bahsettim. Ve bölüm 4'e geldiğimizde Anunnakiler konusuna artık geçmiş olduk. Şimdi diğer kitaptan da bir bakayım. Diğer kitapta da 64 bölüm 4'te Anunnakileri anlatıyorum. Bir bakalım. Evet. Şimdi Anunnakiler konusuna girdiğimizde tamamen Anunnakileri anlattım. Yani Anunnakilerden işte Humanoid soyu, yani Sirian soyu, Orion soyu olan Enki'nin soyu, onları Humanoid Reptoid melezlerini, işte Sirius Orion ilişkisini, Kral Anu'nun hayat hikayesini, sonra Alalu ile Anu'nun savaşları var. Yani birçok şeyden bahsettim arkadaşlar ama çok böyle detaylı detaylı. Hani Göksel babamız denilen kişi kim onu anlattım. İşte Enki sonra dünyaya geliyor, neler yapıyor, neler ediyor falan. Bunlar bayağı detaylı detaylı arkadaşlar anlattım. Burada hani Zekeriya Sitchin'den de farklı yazılar var. Paralel giden kısımlar da var. Zekeriya Sitchin'den farklı olmasının sebebi şu. Çünkü kendisi sadece Humanoid tarafını anlatıyor Anunnakilerin.
Yani reptiloid tarafını hiç bahsetmiyor. Şimdi halbuki Enki, Marduk bunlar hep reptiloid soydan gelmiş varlıklar. Ama onları normal Anunnakiler diye geçiştiriyor. Hepsi Anunnaki diyor. Ama içinde humanoidler var, humanoid reptiloid melezleri var, reptiloidler var. Yani çok farklı arkadaşlar. O yüzden benim farkım, hani ben reptiloid tarafları da anlatıyorum. Hani dinlerde cin diye geçen, şeytan diye geçen varlıkları da işte anlatıyorum. Bunlar reptiloid soydur. Ve humanoidlerle olan ilişkilerinden bahsediyorum. İnsanları nasıl meydana getirmişler, şekillendirmişler. İnsanları nasıl kendilerine kul etmişler. İşte dinleri nasıl oluşturmuşlar, onlara nasıl kitap göndermişler. Bunların hepsini anlatıyorum. Şimdi bunları bazıları antik uzaylı teoremi diye geçiştiriyorlar. Aslında hemen hemen her şeyi açıklıyor bu. Hani teorem olarak baksanız bile dinlerin açıklayamadığı, insanların açıklayamadığı birçok şeyi açıklıyor. Hatta din kitaplarında geçen Adem ve Havva'nın yaratılışı, Kabil'in Habil'i öldürmesi, işte Tanrı'nın Adem ve Havva'yı cennetten kovuşu, bunların hepsi zaten arkadaşlar Sümer tabletlerinde yazıyor. Sümerler bunları zaten anlatmış. Hani oradan alınmış dini kitaplara konulmuş. Yani temeli aslında zaten orası. Bunu bir antik uzaylı teorisi demek bile saçma. Çünkü orada yazılı kaynaklar neyin ne olduğunu açık açık anlatıyor. Diğer din kitapları da zaten birbirlerinden bir şeyler alıp öyle devam etmişler. Burada yani bu kitap da çok özel bir kitap oldu. Ve son bir ayda çok hızlı bir şekilde yazmaya başladım. Hani çünkü bazı süreçlerden geçmiştim. Ondan sonra da hızlı bir şekilde çıkardım. Çünkü daha bunun ikincisini yazacağım, üçüncüsünü yazacağım. Arada İsa Peygamber'in hayat hikayesini anlatan bir kitap var, onu yazacağım. Yani boş durmuyorum, sürekli çalışıyorum. Seanslardan, seminerlerden, eğitimlerden fırsat buldukça kitap yazıyorum arkadaşlar. Umarım alıp okuyup istifade edersiniz. Böyle uyanmakta olan, sorgulayan, neyin ne olduğunu bilmeye çalışıp ama bir rehber birini bulamayan ya da gerçek bilgiye ulaşamayan kişilere de önerebilirsiniz. Özellikle bu iki kitap tamamen o dini boyuttan çıkıp gerçeğe uyanmak üzerine olan insanlar için yazıldı. Onun dışındaki Ardemus'un 21 Öğretisi kitabı ise daha üst boyut bir kitap. O daha çok kişinin arınması ve ruhsal düzeyde gelişmesi için yazıldım. Daha doğrusu Ardemus'un vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda yazdım. Yani tamamen kanal bağlantılı bir kitaptır o. Yani kitaplarımı okuyan herkes çok memnun kalıyor. Çok hızlı bir şekilde ilerleme, gelişme sağlıyorlar. Bununla birlikte Yani kitapları yani okuyamıyorum, hani gözüm net görmüyor gibi şeyler olanlara buna benzer bilgilerimi Shopier'de yani video çekip anlatıyorum arkadaşlar. Oradan isteyenler videoları satın alıp da bu bilgilere ulaşabilirler. Özellikle Galaktik İnsan video serimi tavsiye ederim. Ama bunları elde okuyabilme imkanınız varsa da altını çize çize okumanızı öneririm. Çünkü içselleştirdiğinizde bütün taşlar yerine oturuyor. Ben de özellikle bu Saklı Tarih serisini öyle bir yazıyorum ki hani akılda hiçbir soru işareti kalmasın. Hani kimse o neydi bu neydi falan diye sormayacak. Yani öyle bir yazacağım ki yazıyorum. Bütün taşlar yerine oturmaya başlıyor. Evet. Bakalım bir sonraki kitap ne zaman çıkmış olacak. O zaman yine kitap tanıtım videosunda karşınızda olacağım arkadaşlar. Şimdi kitap tanıtımımla beraber şunu da ek olarak söyleyeyim. Hem ayın 21'inde pazar günü bir seminerim olacak. Zamanla ilgili zaman yolculuğu, reenkarnasyon, enkarnasyon, dejavu, kara delikler, ak delikler, özde bir olma gibi konularıyla ilgili bağlantılı bir şekilde bir seminer vereceğim. Ona da katılmak isteyenler bana özelden ulaşabilirler. Şunu da belirteyim. Instagram hesabım sadece Ardemus Kalimina'dır. Tuğcan Özen olan Instagram'ları ben kullanmıyorum. O işte 2 yıl önce onlar çalınmıştı. Kapattıramadım da. O yüzden arkadaşlar sadece Ardemus Kalimina'yı Instagram'da kullanıyorum. Facebook'ta hem Ardemus Kalimina hem Tuğcan Özen hesaplarım var. İsterseniz WhatsApp'tan ya da Telegram'dan oralardan da ulaşabilirsiniz. Bununla birlikte 3 Ekim 5 Ekim tarihleri arasında Göbekli Tepe'ye bir gezi planımız var arkadaşlar. O da 5 yıldız bir otelde gerçekleşecek. Etkinlik olarak hani ben de 2 saat bir konuşma yapacağım. Tavsiye ederim. Instagram'dan da onun paylaşımını yapmıştım. Dileyenler de otel numarası var. Oraya arayıp isimlerini oraya yazdırabilirler. Randevu alabilirler. Evet. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda karşınızda olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.